Evet, kinetik enerji ve potansiyel enerjinin hatırlatmasıyla devam edelim. Evet, kinetik enerjimiz 1 bölü 2 mv kare. Burada arkadaşlar m kütle, v de hızı gösteriyordu. Yani kinetik enerji kütle ile ve hızın karesiyle doğru orantılıydı. Dolayısıyla cismin hızının karesi yine pozitif bir skaler sayı olduğundan cismin kinetik enerjisi istisnasız her durum için pozitif değerlidir. Evet, yani eksi değer alamaz. Kinetik enerji eksi değer alamaz demek istiyor arkadaşlar. Evet, devam edelim şimdi. İş enerji ilişkisi. Evet, en önemli anlatacağım şey burası. Yazılıda mutlaka ki buradan soru çıkacaktır. Gerçek sınavda, ÖSYM'nin sınavında da buradan çok soru geliyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim şimdi. Bakın iş enerji ilişkisinden kastımız şu. Arkadaşlar bakın biz yatay düzlemde iş yapabiliriz veya düşey düzlemde iş yapabiliriz. Yani şu şekilde M kütleli bir cisme F kadarlık bir kuvvet delta X kadar yol aldırabilir veya şu şekilde M kütleli bir cisme yine F kuvveti yerden H yüksekliğine çıkartarak, şöyle yerden H yüksekliğine çıkartarak bir iş yapabilir. Burada bunun yaptığı iş yatay düzlemde yapılan iştir. Yatay düzlemde yapılan iş. Bu da düşey düzlemde yapılan iştir. İster yatay düzlemde iş yapalım, ister düşey düzlemde iş yapalım arkadaşlar. Her seferinde yaptığımız iş bir enerji değişimine eşit olacaktır. Evet, bir cisim üzerine fiziksel olarak kuvvet uygulanıp cismin hareket etmesi kuvvet doğrultusunda. Bakın iş yapılabilmesi için kuvvet doğrultusunda olması gerekiyordu. Sağlandığında yapılan iş her zaman cismin enerjisinde değişikliğe sebep olur. Bu durumda cisim üzerinde yapılan iş, bakın arkadaşlar bu şekilde ifade edilir. Ne demek istiyor bunu anlatacağım şimdi size. Şimdi bakın yatay düzlem üzerinden ele alalım şöyle. Yatay düzlem üzerinden ele alalım. Yatay düzlem üzerinde M kütleli bir cismimiz olsun. Şurada M kütleli bir cisim olsun. M kütleli cismimiz bu tarafa doğru F kadarlık bir kuvvetle çekilsin ve bu kuvvet buraya kadar devam etsin. Bu şekilde çekilsin. Bu sırada delta X kadar yer değiştirsin. Burada cismimizin sahip olduğu ilk hız V1 kadar olsun. İkinci hızımız da V2 kadar olsun. Şimdi benim hareket yönümde ne tarafa doğru? Sağa doğru ya da doğu yönünde. Hareket yönüm bu tarafa doğru.
Yani hareket yönünde cisme bir F kuvveti uygulanıyor. Şimdi hareket yönünde bir F kuvveti uygularsam bu cisim burada ne yapacaktır? Hızlanacaktır. Cisim hızlanır. Cisim hızlanırsa o zaman arkadaşlar V2 hızımız V1 hızımızdan daha büyük olur. Peki şimdi soruyorum ben. Acaba bu hızın V2'nin V1'den büyük olmasının sebebi, yani cismin hızlanmasının sebebi kimdir? Tabii ki F kuvvetidir. Peki F kuvveti ne yaptı da bu cismi hızlandırdı? İş yaptı arkadaşlar. O zaman şöyle yazacağım. F kuvvetinin yaptığı net iş, F kuvvetinin yaptığı net iş cismin kazandığı, tabii kaybettiği de olabilir arkadaşlar. Burada hareket yönünde kuvvet uygulamışım, kazandığı oldu. Ama hareket yönünde ters yönde bir kuvvet uygulasaydım bu sefer kaybettiği olurdu. F kuvvetinin yaptığı net iş cismin kazandığı enerjiye eşittir. Daha da net bir söylenimi şu: yatay düzlemde yapılan net iş cismin kinetik enerjisindeki değişime eşittir. Bu artma olabilir, azalma olabilir. Bakın bunun anlamı şu. Tekrar okuyorum. F net, yani F kuvvetinin yaptığı net iş, ki iş demek ne demek? F çarpı delta X eşittir delta E kinetik enerji. Bu delta demek değişim demektir. Kinetik enerjideki değişim. Yani E kinetik son eksi E kinetik ilk. Arkadaşlar bakın, değişim demek ne demektir? İlk durumla son durum arasındaki fark. İşte ilk durumla son durum arasındaki farkı da nasıl bulurum? İki enerjiyi birbirinden çıkartarak. Bunun hemen uygulamalarını yaparak daha iyi algılamanızı sağlayalım. Evet, mesela şurada şöyle devam edelim. Bakın. Diyor ki şekildeki sistemde F kuvveti KL noktaları arasında yalnız kinetik enerji değişimine neden olur. Evet, çünkü neden? Bakın biraz önce bahsettiğim gibi sen hareket yönünde bir F kuvvetiyle itersen burada F kuvvetinin yaptığı iş bu cisme bir kinetik enerji kazandırır ve yapılan bu iş cismin kinetik enerjisindeki değişime eşittir. Şöyle düşünün. Atıyorum adamın buradaki kinetik enerjisi 0. Çünkü hızım 0. Buraya geldiğimde farz edelim ki kinetik enerjimiz 20 joule oldu. O zaman burada F kuvvetinin yaptığı iş ne kadardır? Delta E kinetik enerji, yani ikisinin arasındaki farka 20 eksi 0'dan 20 jüllük iş yapmışım demek ki arkadaşlar. Buraya geliyorum bakın. Burada da yine F kuvvetiyle bu sefer bir cismi yerden H yüksekliğine çıkartıyorum. Bu sefer kinetik enerjisi değişmedi. Neyi değişti? Potansiyel enerjisi değişti. Bu durumda da yapılan net iş cismin potansiyel enerjisindeki değişime eşittir. Peki ne kadar değişti öğretmenim?
Hemen bakalım değişimini arkadaşlar. Bakın hemen bakalım. Burada cismin potansiyel enerjisi 0. Burada ise cismin potansiyel enerjisi MGH. Ne kadar değişti bakın, son durumla ilk durum arasındaki fark ne kadar? MGH kadar. Evet, MGH kadar değişti. Yani burada yapılan net işim MGH eksi 0'dan MGH kadardır. Burada ise dikkat edin. Hem MGH kadar potansiyel enerji kazanıyorum hem de başlangıçta hızım 0, sonra bir V hızına ulaşıyorum. Yani hem de bir kinetik enerji kazanıyorum. Şöyle düşünün, başlangıçta hiç enerjisi yok. Son durumda kinetik enerjisi mesela 20 joule olmuş. Atıyorum potansiyel enerjisi de 10 joule olmuş. Bu durumda yapılan net iş ne kadar olacaktır? Son enerji eksi ilk enerji. Son durumda ne kadar enerjim var benim? Toplamda 30. Eksi ilk durumda 0. O zaman demek ki yapılan iş de ne kadar olacakmış? 30 joule olacakmış. Tekrar tekrar söylüyorum. Demek ki yatay düzlemde veya düşey düzlemde yapılan net iş cismin kinetik veya potansiyel enerjisi arasındaki farka eşittir arkadaşlar. İşte burada yazmış bakın. Tekrar net bir şekilde ifade etmiş. Yatay düzlemde yapılan net iş cismin, bakın yapılan net iş ki o net iş F net kuvveti çarpı delta X, E kinetik enerji, delta E kinetik enerji. Ne demek delta E kinetik enerji? E kinetik son eksi E kinetik ilk demektir arkadaşlar. Çok önemlidir. Bakın bununla alakalı çok fazla soru çıkacak karşınıza. Hemen birer tane örneklerine bakmış olalım arkadaşlar. Burada ne diyor? Hemen bir bakalım. Diyor ki sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemlerde cisimler üzerine F kuvvetleri şekil 1, 2, 3'teki gibi uygulanıyor. Buna göre hangi şekillerde cismin kinetik enerjisindeki değişim F kuvvetinin yaptığı işe eşit olur demiş. Bakın burada hızım sıfır, durmakta olan bir cisim. Bakın sıfır. F kuvveti bir iş yapacak, bunu hareket ettirecek bir iş yapacak. Cisim bir enerji kazanacak. Tabii ki bu enerji cismin kazandığı enerji net kuvvetin yaptığı işe eşit olacaktır. Burada da F kuvvetinin yaptığı net işe eşit olacaktır. Buraya geldiğimde ise arkadaşlar bakın hem aşağıya doğru F'le çekiyorum. Bir de ayrıyetten burada mg kadarlık bu cismin bir ağırlığı vardır. Dolayısıyla buradaki yapılan net iş hem F kuvvetinin yaptığı işe artı bir de mg'nin yaptığı işe eşit olur. Yani sadece net kuvvetin yaptığı F kuvvetinin yaptığı işe eşit olmaz. Şu üçüncüyü almayız.
Şurası önemli arkadaşlar. Bakın bunu aslında en başta bahsetmiştim biraz. Kuvvetin cisim üzerinde yaptığı iş kuvvet ve yer değiştirme vektörlerinin yönelimlerine göre pozitif veya negatif iş olarak nitelendirilir. Bu şu demek arkadaşlar. Bakın mesela burada benim hareket yönüm bu tarafa doğru. Uygulanan kuvvet hareket yönünde ise burada yapılan iş pozitif iştir. Ve dolayısıyla bu cisim kinetik enerji kazanır burada. Ha ama şöyle olsaydı bakın arkadaşlar tam tersi şöyle olsaydı bakın benim hareket yönüm bu tarafa doğru. Bakın benim hareket yönüm bu tarafa doğru ve bu tarafa doğru bir hızım var. Bu tarafa doğru gidiyorum ama hareket yönüme zıt yönde bir sürtünme kuvveti etki ediyor. Ve bu kuvvetin eşliğinde delta x kadar yer değiştirdim. Tabii ki burada yapılan net iş negatiftir. Sürtünme kuvveti çünkü hareketime zıt yönde etki ediyor. Tabii ki burada cisim enerji kaybedecektir. Enerji kaybeder. Yani bunu şöyle düşünün. Bir arkadaşınız yolda giderken onu arkasından ittiğimizde arkadaşımız hızlanır. Ama bir arkadaşımız yolda giderken ben onu geriye doğru çekersem bu arkadaşım ne yapar? Yavaşlar. Yavaşlaması demek de onun kinetik enerjisinin azalması anlamına gelecektir. Evet, bununla alakalı şimdi güzel bir soru bulalım kendimize. Bakın, evet, birinci soruya bakalım. Sürtünmesiz yatay düzlemin K noktasında durmakta olan, yani ilk hızım 0 arkadaşlar. Durmakta olan M kütleli cisime aynı doğrultudaki 17 ve 2 Newton'luk kuvvetler uygulanarak cisim L noktasına kadar çekiliyormuş arkadaşlar. Bakın L noktasına kadar çekiliyor. Cisim üzerinde yapılan net iş kaç jüldür demiş. Bakın yapılan net iş. Net iş demek cisme etki eden net kuvvet çarpı delta x demektir. Biz öğrendik ki arkadaşlar bir cisme etki eden kuvvetler aynı yönlüyse toplanıyordu, zıt yönlüyse çıkartılıyordu. Buradakiler zıt yönlü, bakın zıt yönlü olduğu için 17 eksi 2 diyorum, çıkarttım. Çarpı delta x 6. Dolayısıyla 15 çarpı 6'dan arkadaşlar 6 kere 5 30, elde var 3. Evet, 90 jüllük bir iş yapmış oluyoruz burada. Evet, delta E kinetik enerji değişimi ile alakalı bir sorumuz var. Ne diyor? Şekilde KM noktalarında durmakta olan M1 2 kilogram, diğeri de arkadaşlar 4,5 kilogramlık. Evet, sayılarını biraz kesirli vermiş. Çözümünü yapmasak da olur arkadaşlar. Çözüm şekline, yöntemine bakalım sadece. Onlar Newton'luk kuvvet uygulanmış. Buna göre cisimlerin mekanik enerjilerindeki değişiklikler delta E1 ve delta 2 oranı demiş. Bakın arkadaşlar, enerjideki değişim, bakın değişim neye eşitti? Yatay düzlemde yapılan net iş delta E kinetik enerji değişimine eşitti. O zaman peki öğretmenim nasıl bulacağım? Şöyle yapacağız arkadaşlar bakın. Burada F kuvvetinin yaptığı net iş.
F1 kuvvetinin yaptığı net iş birincideki enerji değişimle delta E1'e eşit. O zaman yazıyorum. F1 kuvvetim ne kadar? 10 Newton çarpı ne kadarlık arkadaşlar bir yer değiştirme yaptım? 3.2. Dolayısıyla 32 Joule. Diğerine geçiyorum arkadaşlar bakın. F2 eşittir. Orada da 10 Newton'luk kuvvet uygulamışım. Orada da 3.2 metrelik yer değiştirmem var. Tabii ki bu da 32 Joule. Bakın ikisi de 32 Joule olduğu için oranımız nedir? 1'dir. Öğretmenim neden kütleleri kullanmadık? Çünkü kütlelerimizi kullanacak bir şey yok. Bakın iş hesapladım. İşin formülü de kuvvet çarpı neydi? Bakın iş formülümüz kuvvet çarpı delta x. Kütleyle bir işim yok. O yüzden kütleyi kullanmadım. Evet, şuradaki soruya hemen bir bakalım arkadaşlar. Evet, 5. soruya bakalım. Bir cisim üzerine düşey düzlemde ağırlığından başka F1 ve F2 kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyormuş arkadaşlar. İlk hızımız 0. K hizasında hızı 0 olan cisim bir süre sonra L hizasından VL hızıyla geçtiğine göre demiş. Bakın. Demek ki burada hızım 0, demek ki yukarıya doğru hızlanmış. Yukarıya doğru hızlandıysa o zaman arkadaşlar F2 kuvveti F1'den büyük olsaydı bunu aşağı doğru götürürdü zaten. Yukarıya doğru hızlandığına göre demek ki F1 kuvveti bir kere F2 kuvvetinden büyüktür. İşlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında cismin L hizasından geçerken sahip olduğu hız artar. Daha fazla büyük bir kuvvetle çekelim, yani F1 kuvvetini arttıralım. Veya bizi yavaşlatmak isteyen F2'yi azaltalım. Hatta F2'yi yok edersek daha da hızlı çıkarım yukarıya. Çünkü F2 beni engellemeye çalışıyor. Cismin kütlesini azaltmak demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada şöyle düşünelim. Cismin kütlesini azalttığımızda, şimdi bunun düşünün ki aşağıya doğru şöyle mg kadarlık bir ağırlığı var. F2 ile aynı yönde. Yani benim hareketime aslında durdurucu, yavaşlatıcı bir etkisi var. O zaman ama daha hafif bir cisim olsa biz bunu daha hızlı çıkarmaz mıyız yukarıya? Evet, çıkartırız. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 olmalıdır arkadaşlar.